Herkese Mekanik 10 kanalından merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni Hyundai Elantra ile birlikteyiz. Bildiğiniz üzere Hyundai'nin Elantra'sı yenilenmişti geçtiğimiz aylarda ve çok daha heybetli bir görünüme kavuşmuştu. Gelin isterseniz yavaştan geçelim incelememize. Bu araba bize neler sunuyor? Ufaktan bakalım. Dış tasarımla başlayayım. Elantra'ya önden baktığımız zaman Lexus'un yeni modellerine çok benziyor bence, andırıyor. Birkaç görselini de koyarız şimdi buraya. Şu ince çizgiler, bu öndeki doku, işte şuradaki keskin hatlar falan, hani aracı gerçekten Lexus'a benzetmiş, öyle bir kıvama getirmiş yani, bunu söyleyebilirim. Hyundai'nin imajını daha artık böyle bir lüks bir konumda konumlandırdığını görebiliyoruz bence bu tasarıma baktığımız zaman. Aynı şeyler Tucson için de geçerli bu arada. i20'de başlamıştı biliyorsunuz bu keskin hatlar falan. Böyle baktığımız zaman farla böyle bütünleştiğinde bu ön çok hoş duruyor. Çok büyük, arabayı heybetli gösteriyor, iri gösteriyor. Aynı şekilde şu kaputta da gördüğümüz ve aracın daha etrafında da göreceğimiz bu ince çizgiler çok kaslı duruyor yapısı. Şöyle yandan bakacak olursak arabaya, şöyle bir açalım. Arabanın bir kere öncelikle her yerinde bir hat var. Şöyle 1, 2, 3 şuradan. Yani bunu boyayacak ustaya şimdiden <laughs> kolaylıklar diliyorum yani. Aynı şekilde burada da var. Şöyle gördüğünüz üzere şurada var. Düz bir kaportası yok yani, öyle diyebilirim size. Arkadan bakacak olursak arkası çok daha şık bence. Burada böyle stoplarımız birleşiyor. Tek bir çizgi haline. Zaten bu trend oldu son zamanlarda. Bütün arabalarda görüyoruz neredeyse. Çok şık, keskin bir far tasarımına sahip arka taraf. Arkada arka ızgaralarımız da çok iyi bu arada. Burada egzozumsu yapılar var yine. Şurada dış tasarımda güzel sportifliğe ek olarak şöyle köpek balığı anten kullanılmış. Bu da çok hoş bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Bu araba elit donanım. Yani Elite Plus en üst, Elite bir alt. Bu arabada sunroof da var o yüzden. Jantlarımız var. 17 inç, 225 45 R17. Hangileriyle gelmiş? Kumolarla gelmiş. Çok şık duruyor jant tasarımı da bu arada. Dış tasarımı dediğim gibi çok büyük, çok heybetli. Bagajımız da çok büyük bu arada. 474 litre bir bagaj var bu arabada. Şimdi ufaktan gelin bir motora bakalım. Sonra bagaja bakalım. En sonunda içine geçelim arabanın. Sonra yorumları siz artık beğendiniz mi beğenmediniz mi söylersiniz. Motor 1.6 MPI kodlu geçiyor. 154 tork, 123 beygir sunuyor. 4 silindirli bir motor. Turbosuz bir motor, benzinli bir motor. Bu araba için gayet yeterli. Yakıt ortalaması da karma olarak baktığımız zaman 6.2 gösteriyor teknik verilerinde. Şehir içinde 8.6, 8.7 olarak değişiyor.
Uzun yolda ise 5.2'ye kadar çekebildiğini söylüyor Hyundai teknik verilerinde. Baktığımız zaman bu arada burada bir yalıtım da mevcut kaputta. Şöyle güzel bir kaplaması mevcut. Kapak da mevcut bu arada. Bazı arabalarda olmuyor biliyorsunuz. Bence olması lazım çünkü yani daha derli toplu gösteriyor motoru. Baktığımız zaman motor bu şekilde. Gelin bir de bir bagajına bakalım. Dediğim gibi 474 litre bir bagaj var bu arabada. Gayet yeterli büyüklükte. Ona da bir bakalım bagaj bize neler sunuyor. Sonra da iç mekana geçelim. Evet, şimdi Elantra'nın bagajına bakalım. 474 litre bir bagaj var demiştik bu arabada. Şuradaki tuşla şöyle bastığınız zaman şöyle geliyor. Burada bu arada gösterelim, kameramız da mevcut. Elite donanımın getirisi diyelim buna. Bagaj çok fazla bir şey barındırmıyor, sunmuyor. Kaplaması güzel ama halısı fena değil, kaliteli yani. Bayağı geniş bir bagaj. Şöyle açtığımız zaman burada bir lastik tamir kitimiz var. Herhangi bir stepne koyulmamış. Bu arada altı da değerlendirebiliriz yani. Hani gerçekten burası küçük işte beziniz varsa ne bileyim su fıs fıs işte şey yapıyorsanız, kullanıyorsanız buraya koyabilirsiniz. Bunu şöyle aşağı indireyim ben. İkinci olarak şunu göstereyim. Şurada bu koltukları buradan böyle çekip yatırabiliyoruz şey yaptığımız zaman. Burada da var aynısı. Bu güzel bir özellik, rahat bir özellik yani. Sonuçta çünkü ulaşmak, işte öne geçip bir daha açmak falan uğraştırmasın diye buraya koymuş Hyundai bunu, gayet güzel. Burada herhangi bir tutabilip yani böyle çekebileceğim bir yer yok ama burası da halı kaplı. Gayet güzel. Buradan artık bagajı böyle çekip bu şekilde kapıyorsunuz. İsterseniz gelin bir içeri geçelim. Yenilenen Elantra'nın içi nasılmış gelin bir bakalım. İçeri girmeden önce şunu da göstermek istiyorum. Hyundai bize burada anahtarsız girişi de sunuyor Elite'de. Şöyle açalım kapıyı. Şimdi bu arabanın yeni tasarımı, dizaynı benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Yenilenen direksiyon zaten direkt ilk göze çarpan. Şöyle dört kollu bir direksiyonumuz var. Çok hoş bir tasarım. Bu arabada tercih edilen renk de, renk kombinasyonu da güzel. Normalde burayı siyah da tercih edebiliyorsunuz. Koltuklar da aynı şekilde siyah gelebiliyor. Koltuklarımız deri bu arada. Çok hoş, çok rahat. Yani yanal destekleri falan, bel desteği falan gayet yerinde. Otomatik bir koltuk yok. Şöyle elektrikli değil yani. Böyle buradan. Doğru oturuş pozisyonu bulmak da çok zor değil yani. Bayağı şeysi var. Şöyle şu şekilde arkaya da alabiliyoruz koltuğu. Kokpit çok kaliteli duruyor yeni Elantra'da. Şöyle ben yarım kontak da yapayım. Kokpit gerçekten çok güzel duruyor. Çok bütün duruyor. Şu detaylar gördüğümüz, yani bu havalandırma böyle buradan boydan geliyor böyle buraya kadar. Gerçekten çok güzel duruyor. Şurada bir ayrım var. Gayet yüksek burası. İkiye bölüyor kokpiti. Yeni vitesimiz çok güzel. Otomatik klimamız mevcut zaten. Buradan işte kontrollerini yapabiliyorsunuz. Multimedya ekranımız çok güzel, çok büyük. İşte ses açma, kapatma falan tuşlarla sağlanıyor. Gayet büyük bir ekranımız mevcut burada. Dokunmatik zaten bu ekran. Şuradan hatta işte buradan ayarlardan falan. Tepki süresi de fena değil bu arada.
Gayet yeterli bir hızı var. Tek eleştirim burada çok renkli değil. İki tane renk kullanmışlar. Daha böyle renkli bir ekran olabilirmiş bu. Şimdi size bir de bir ses performansını dinlettirelim bu arabanın. Şöyle.
Suffocating, lonely in the crowd.
Yani gayet yeterli. Bu arabada 6 tane hoparlör var ve gayet tane böyle ses sarıyor içeriği. Göstergelerimizi de gösterelim. Gayet şık duruyorlar. Bütün duruyorlar. İkinci olarak şu sinyal kollarındaki detay aynı ön panjurdaki gibi. Tucson'da da bu böyleydi. Gayet güzel duruyor. Çok şık duruyor. Çok lüks hissettiriyor yani, öyle söyleyebilirim size. Direksiyon derisi de çok hoş. Direksiyonun üstünde bu arada şerit takip için düğmemiz mevcut. Öndeki arabayla mesafemizi ayarlayan tuşumuz burada. Hız sabitlemesi var mevcut. Apple CarPlay ve Android Auto destekli zaten. Şurada da onun konuşma düğmesi var. Şu kapıyı çekeyim. Burada böyle kolonlarımızın, tizlerimizin şeysi var, yeri var, konumlandırılmış. Aynı Mercedes'lerdeki gibi, Burmeister'lar gibi tabiri caizse. Burada güzel deri bir parça bölüm var. Buralar sert plastik. Şuralar da aynı şekilde. Ön göğsümüz sert plastik şuralar. Ama şurası da aynı şekilde. Şuralar dokulu. Yani burada güzel bir malzeme kullanılmış. Aynı şekilde burası da plastik. Start stop'umuz mevcut. Anahtarsız çalıştırmamız mevcut. Onun da yeri buraya konumlandırılmış durumda. Şöyle orta konsoldan biraz daha devam edeyim. Elektrikli park frenimiz mevcut. Şurada kameralarımızı aktif etmek için tuşumuz mevcut. Burada drive modumuz var. Hatta bakın şöyle göstergelere geçelim. Eco'da şu an. Bu spor. Smart oluyor bu da. Böyle bunların arasında değişebiliyoruz. Ona bastıkça. Spor gayet hoş duruyor bu arada. Onu söylemem gerekiyor. Şuradan devam edecek olursak burada 12 voltluk bir girişimiz mevcut. Yanında USB'si var. Şurada da bir telefon şarj için yine bir USB var. Şurada şöyle bir detay da var, hatta onu da göstereyim. Burada switch diye bir şey yazıyor. Bu bardakla böyle çıkartıp şöyle taktığınız zaman daha yukarıya konumlandırıyor bunu ki daha rahat içeceğinizi koyabilirsiniz diye. Bunu yerine koyayım. Kol dayamamız gayet büyük, geniş. İçinde bir tane şarj için kablo soketi mevcut. USB girişi mevcut. İçi halı kaplı bu arada bunun. Ses çıkartmasın diye. Çok güzel bir detay. Torpidoya bakalım. Böyle kendini salan bir torpido var. İçinde de herhangi bir kaplama yok. Çok da büyük bir torpido değil açıkçası. Daha büyük olmasını beklerdim ben. Kapatayım bunu. Otomatik kavranan dikiz aynamız mevcut. Güzel zaten sensörlerle dolu araba. Sürüş asistanları zaten mevcut. Daha demin saydığım gibi. Hyundai teknolojisini geliştirdiğinden beri zaten bu sistemler oldukça gelişiyor ve bu arabada da hepsi var, mevcut. Zaten elit donanım. Camlarımız otomatik. Tek tuşla inip şey yapabiliyor. Sadece arkalar yani tek tuşla inmiyor. Öndekiler tek tuşla inip kalkabiliyorlar. Dediğim gibi buralar sert plastik ama genel olarak iç kalite gayet hoş ve güzel. Aslında çok kişi çok fazla buna dikkat etmiyor ama aracın uyarı sesleri bile böyle bir premium hissettiriyor. Hatta dinleyin şöyle.
Gayet güzel bir sesi var yani öyle hani bip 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 öten bir ses duymuyorsunuz. Ufak da olsa önemli bir detay. Hani bindiğiniz arabanın daha böyle lüks premium hissettirmesini sağlıyor size. Sunroofumuz buradan açılıp kapanıyor şurada. SOS'imiz de var bu arada, artık yeni arabalarda olmak zorunda biliyorsunuz. Sunroof'u göstermiştim. Bu perdesi elle sadece kapanıp açılabiliyor. Onun dışında kendisi otomatik elektrikli, zaten göstermiştik. Şu ışıkların sadece ben LED olmasını isterdim. Yani sonuçta full paket bir araba alıyorsunuz. Şurada da yine ışıklarımız mevcut aynalarımızın yanında. Yine bunların da bence beyaz olması gerekiyordu, LED olması gerekiyordu. Şimdi önden yeteri kadar bahsettiğimizi düşünüyorum. İsterseniz gelin bir de bir arkaya geçelim. Çünkü bu arabanın arkası çok büyük dediğim gibi. Bakalım Hyundai Elantra bize arkada neler sunuyor. Şimdi Elantra'nın arkasındayız. Ön koltuk bana ayarlı. Yani benim rahat edeceğim konumda. Yani şöyle söyleyeyim, şurada bir dik oturduğum zaman bu kadar. Ben 1.82'yim bu arada boyum. Yani bir karış neredeyse burada bir boşluk var. Kafam da öyle, şöyle göstereyim yukarısını. Bir kere tavan kaplaması çok hoşuma gitti bu arabanın. Hani gerçekten böyle halı gibi yani üst kısım. Çok kaliteli duruyor. Ben şöyle yayıldığım zaman da zaten burada çok rahat bir şekilde oturabiliyorum. Güzel böyle omuz seviyemin üstünde arka taraf. Burada bahsedebileceğim şunlar yumuşak. Bu kısım yumuşak. Camı açmamız tek tuşla. Yani burada basarak açıyorsunuz, yani otomatik değil. Burada Hyundai şuraya file koymuş. Buraya file koymuş ama burada herhangi bir şey yok. Bu uzak doğuların zaten bir hastalığı galiba. Sola koyanı daha görmedim. Öyle söyleyeyim. Ayağım da bu arada çok rahat altına giriyor bu koltuğun. Güzel. Şaft tünelimiz de çok fazla yüksek değil. Yani burada 3 kişi rahat seyahat edilebilir. Hani şuraya böyle ayağımızı koyabilirsiniz. Şöyle şu şekilde. Ama tabii yani 2 kişi her zaman daha rahat oluyor arka taraf. Burada arkada hava çıkışlarımız mevcut. Şurada klimayı açtığımız zaman. Bu güzel bir detay, yaz ayları için gayet iyi. Arkadaki koltuk döşemesi de gayet güzel, kaliteli. Şöyle çektiğimiz zaman burada kol dayamamız da var, bardaklığımız da mevcut. Arkası yani işlevsel duruyor bu arabanın. Isofix bağlantılarımıza da bakalım. Burada şuraya gizli, hani böyle daha görünür olsa daha iyi olurdu tabii. Çocuk koltuğunu soktuğunuz zaman burayı böyle yırtma şansı olabilir çünkü deri koltuk bu. Yani belki bir kapak olsaymış daha iyi olurmuş onun yerine. Arka tarafın kalitesi gayet iyi. Yani burada bahsedebileceğim başka çok fazla bir şey kalmadı ama son olarak şundan da bahsedeyim. Burada da ışığımız mevcut. Ya bunun beyaz olmasını isterdim yani dediğim gibi. Şurada askılığımızla şey de mevcut bu arada. Yavaş kapanan şöyle tutamaçlarımız da mevcut. Bir tek o sadece sürücü tarafında yok. Oraya koymamışlar. Kısaca bu arabadan bu şekilde. Şimdi gelin isterseniz bir dışarı çıkalım.
Bu arabayı bir özetleyelim. Sonra da videomuzu kapatalım. Evet, yeni Elantra'dan bu şekildeydi. Kısaca bahsetmek gerekirse bu arabadan tekrardan gayet geniş, büyük ve hani baktığımız zaman da çok sportif bir araba. Yani görünüş olarak, duruş olarak. Hyundai'nin de zaten yeni modellerini biliyoruz. Yeni Tucson olsun, Bayon olsun, i20 olsun. Gayet tasarım olarak başarılı arabalar. Çok şık duran arabalar yani. Ve Hyundai'nin de zaten ülkemizdeki marka politikasını yükseğe taşıyan araçlar bence bunlar. Son olarak ben fiyatlarından da bahsedeyim. Bu araç üzerindeki donanımlarla birlikte 392 bin liraya sizin olabiliyor. Şuradaki Smart paket ise 345 bin liraya üzerindeki donanımlarla sizin olabiliyor. Bu videomuzdan da bu şekildeydi. Siz olsaydınız hangi paketi tercih ederdiniz? Elite'i mi tercih ederdiniz yoksa Smart'ı mı tercih ederdiniz? Ya da Hyundai ve Elantra'yı tercih eder miydiniz? Bunları yorumlarda yazmayı mutlaka unutmayın. Videomuzu beğenip bize abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.